Sabahleyin yangınla mücadelemiz devam etmişti. Şöyle şuradan şuraya kadar. Daha önceki yerde şuradan şöyle komple yanmıştı. Şimdi tekrar bakınız şu arada yine dumanlar çıkacak. Az evvel çok çıkıyordu. Yani durmadan aynı yer yanar mı arkadaş ya? Dördüncü defa aynı yer yanıyor ya. Ne oldu Rıfkı? Tavuk kümesinin yanına kadar geldi ya. Şurada tam ortada yine dumanlar ağaçların arkasında tam gözükmüyor buradan. Ta bizim bahçenin içine kadar gelmişti bir önceki yangında. İtfaiyeler yine geliyor. Arkadaş itfaiyeler ne yapsın? Sabahtan beri söndürmeye çalışıyorlardı. Geldim az evvel şuraları suladım. Otlar kuru arkadaşlar buralar. Yani yapacak bir şey yok. Hortumla böyle geldim. Allah'tan hortumumuz uzun. Bak buralar hep yandı bizim. Şuralar hep yandı. Şuradaki yol orta kenarları hep biz söndürdük. Şuradaki ağaçlar yandı. Bak şuradaki yuka da yandı. Şuraya bak. Yukaya bak, mahvoldu, bitti. Güzelim yuka mahvoldu. Böyle buralara kadar geldi. Şuralar böyle hep yandı. Allah şükürler olsun ki fazla içeriye gelmedi. Şu karşıları hep komşularla beraber biz söndürdük yol ortalarını. Ondan sonra şurada bir yer var, şu aşağısı, orası yandı. Oraya da aşağıdaki şu komşumuz kalın bir hortum var, su sondajı var, o yardımcı oldu. Allah razı olsun. Şurada su borusu var yerde. Şu su borusu da oradan patlamıştı. Şuradan patladı. Su basıncı yarıya düştü buradan. Fazla bir müdahale edemedik ama yine de Allah şükür yapacağımızı yaptık. İşte yine şu arada Allah'tan itfaiye yakın ve anında geliyorlar yani. Yani bizim burası da öyle şey değil. Kapımızın önünden belediye otobüsü geçiyor.
Bak şuralar olduğu gibi şuradan şöyle komple şuraya kadar yanmıştı, şuraya kadar. Sabahleyin de şuradan aşağıya doğru ta yola kadar. Şimdi yine başladı şurada. Bakınız. Bak şurada beyaz dumanlar var. Şurada beyaz dumanlar var. Az evvel siyahtı, şimdi beyaza döndü. Yani gece yatamaz olduk ya. Lara Örnekköy arkadaşlar burası. Bugün bir daha yandık. Sabahleyin yandık. Ormana tutuşturdular mı artık? Tutuştu mu? Nasıl ne olduysa az önce bir daha çıktı. Yani itfaiye ne yapsın? Elinden geleni yapıyor. Helikopterler yapıyor. Ama bugün kırk beş kırk altı derece diyorlardı ya, ben bugün güneşte duramadım. Gölgede oturamadım. altmış derece vardı yani. Yani öyle bir sıcak yok. Yani duramıyorsun, nefes alamıyorsun.